Muğla'nın Datça ilçesi İskele Mahallesi 78. sokaktaki bir marketin deposundaki yangını görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi.
Yukarıda insan var mı ya? Yukarıda bebek var bir de yukarıda. Kapattılar.
İhbar üzerine bölgeye sevk edilen Muğla Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Depoda soğutma çalışması yapan ekipler yangının elektrik panosundan çıktığını tespit etti. Yangına müdahale etmek isterken ayağından yaralanan bir kişi de Datça Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.